Kumaşımı ikiye katladım. Düzünden katlıyorum. Çizimlerimi düzünden yapacağım. Daha sonra ortasını bulmak için tekrar katlıyorum ve işaret alıyorum. Bu işaret bedenin tam ortası oluyor. Yani ön ortası ve arka ortası. Buradan itibaren yakaları çizeceğim. İlk olarak 10 santim bu işaretin sağına ve soluna işaret alıyorum. Ben 48 bedene göre yapıyorum. Diğer bedenlerin ölçülerini videonun sonuna ekleyeceğim. Daha sonra 10,5 santim ön ortasından aşağı doğru işaret alıyorum. Şimdi bu üç noktayı birleştirerek ön yakayı çizmiş oluyorum. Ön yakayı çizdim. Şimdi 5 santimden aşağı doğru arka yakayı işaretleyeceğim. İşaretlediğim arka yaka ölçülerini birleştiriyorum. Ve arka yakayı çiziyorum. Şimdi yakaları kesip açalım. Önce arka yakayı kesiyorum. Daha sonra ön yakayı keseceğim. Burada tek kat olması gerekiyor. Sadece ön tarafı keserek ön yakayı kesiyorum. Şimdi bedeni çizeceğiz. 75 santimden ölçü alıyorum. Yakanın kenarından kol uzunluğunu sağa ve sola doğru işaretliyorum. Şimdi ön ortasını çiziyorum. Ön ortasından 60 santimden sağa ve sola doğru işaret alıyorum. Bu 60 santim aşağı doğru indirerek işaret alıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyorum. İşaret aldığım bu yerleri çizerek birleştiriyorum.
29 santim omuzun kenarından aşağı doğru ölçü alıyorum ve kola doğru devam ediyorum. Bu sayede üst genişlikleri belirliyorum. Aynı zamanda dikilecek yerleri belirlemiş oluyorum. Kol ucunu belirlemek için 18 santimetre yukarıdan aşağı doğru işaret alıyorum. Bedenin sağını ve solunu işaretliyorum. Ve buraları çiziyorum. Kalıbı olmayanlar için ölçü üzerinden nasıl çizileceğini gösterdim. Şimdi dikime geçelim. Parmağımla gösterdiğim yerlerden dikiyorum ve kumaşın düzünden dikiyorum. Bu kısımları diktim. Şimdi kumaşın kenarlarını dikeceğiz. Kenarları tersine doğru iki kere katlıyorum ve üstünden dikiyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyorum. Daha önce ön ortasını çizmiştik. Bu kısmı keserek açıyorum. Çünkü ilik düğme yapacağım. İlik düğme yapmak istemiyorsanız bu kısmı atlayarak videonun devamını izleyin ve dikişe devam edin. Pat parçalarını kestim. Siyah kaşe kumaşla kombin yaptım. İsterseniz kendi kumaşını kullanabilirsiniz. Patımın eni 8 santim. Boyu ise ön ortasıyla aynı boyda olmalı. İki tane parça kesiyorum sağ ve sol için. Şimdi bu kısımları dikeceğiz. Önce patımı ikiye katlıyorum düzünden ve ön ortasına yerleştiriyorum. 1 santimden parmağımla gösterdiğim yerden dikeceğim. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Patları diktim ve diktiğim yerleri düzüne çeviriyorum. Diğer tarafı da çeviriyorum. Şimdi payların açılmaması için üstünden çime çekin. Yani patın yanından dikin arkadaşlar. İki tarafı da dikiyorum. Şimdi etek ucuna parçalar dikeceğim. Boyunu uzatmak için dikiyorum. İstemiyorsanız dikmeyebilirsiniz. Parçaları yerleştirdim. Tersinden 1 santimden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde oldu.
Şimdi yaka kısmına geçiyorum. Kapşon dikeceğim. Patın kenarından ölçmeye başlıyorum. Pata gelmeden ölçümü bitiriyorum. Benim yaka çevrem 58 santim. Siz kendi yakanızı ölçerek yapabilirsiniz. Siyah kumaştan kapşon keseceğim. Sizler için kalıbını da çizdim. Kapşon ve pançonun kalıbını isteyenlere vereceğim. Şimdi kalıpsız ölçüyle çizimini anlatıyorum. Kumaşı ikiye katlıyorum. İlk olarak yakanın takılacağı yeri yani 58 santim çizeceğim. Çizerken arkaya doğru daraltıyorum ve kavisli şekilde çiziyorum. Kapşonun ön kısmını işaretleyeceğim. 40 santimden işaret alıyorum. Bu işaretten yukarı doğru genişleterek çiziyorum. Ve arka kısmı birleştiriyorum. Kapşonu çizdikten sonra her tarafından pay vererek kesiyorum. Kapşonun üst kısmını 1 santimden dikiyorum. Diktim ve düzüne çeviriyorum. Şimdi şapkanın ön kısmını dikeceğim. Tersine doğru iki kere katlıyorum ve üstünden dikiyorum. Bu kısmı da diktikten sonra artık kapşonu bedene takabilirim. Kapşonun uç kısmını patın bittiği yere iğneliyorum. Diğer ucu ise diğer patın kenarına iğneliyorum. Kalan yerleri yakaya iğneliyorum. Şimdi bu kısmı 1 santimden dikiyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden dikeceğim. Diktim ve kapşonu bedene taktım. Ve bu şekilde oldu. Şimdi bu kısma da yaka yapacağım. İsterseniz hazır biye de kullanabilirsiniz. Ben kendi kumaşımdan kestim. Parçamın boyu yakamın boyuyla aynı boyda olmalı. Eni ise 8 santim. İlk olarak parçanın kenarlarını 1 santimden kıvırıyorum ve bu kısımları ütüledim. Daha sonra ikiye katlıyorum ve sonuna kadar ütülüyorum. Şimdi hazırladığım parçayı dikeceğim. Uç kısımlarını tersine doğru çevirerek 1 santimden dikiyorum.
Diktikten sonra bu kısımları düzüne çevirdim ve bedene takacağım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Uç kısımdan başlayarak sonuna kadar yerleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden dikiyorum. Parçayı bedene taktım ve yakayı kapşonu bitirmiş oldum. Pançom bitti. İlik düğmesini açıp son haliyle karşınızda.